sen ne yapıyorsun lan şu aymos o darbe her Ay, seni yük taşıyan vaxtındı mı Bilmirsən bu andır bu söğünün novatı da bugün Ay. bu ağaçları sulama! Senin özünü bir suluya lazımdı, dünen üç gününde gelmedi, özünü atarım yatağına salmadı! adam dövürdün ha bu söğün! Ha bana ben! Pı. Dede dey goru çatdasına eğer ölürse Tabiat dediğimiz kıvlasızın əməlinə bakıyor Bu alkogolü kalayak verir de ki Apşuruncu kızın pavlyonlarını Bufetlerini gezip varak dilenir Amma bunun Ge Geldim de, geldim Atıq Geldim geleyim, ahteek, şey salam, salam salam Atıq Qalyanı gətirib məş. Özünə pa. Bu sənin gödəni qoru çatdasına. Deymə mənə niyə sayırsan? Əşbu nə edirsən sən Allahsın? Amala müal, bənə buduna saldınsa Allah sənə göstərməsin. Qa! Göstərib nə qara şagə. Mənim papam qaçaq kərəmin mehdəri olub, ey. Ah. Biz korsu zəhmətkeş. Optimizme aslı numayen deleri. Ha. Otur, oturt, oturt, otur, otur. Yavaş, yavaş, yavaş. A ya, ya. veteran, özüm olsa, muharebe dolusa, muharebe <laughs> bir özümü bu profesora da, da gösterdin. Allah! Ne için postallar da oldu? Ay, ne kadar da o sanatoryalara gittim. Hayır olmur da, ben şehirlerimde bu ağaçlar. Ya ki ağa rekanı da sürecimizi... Ama özümüzü neymiş ha? Özümüzü de böyle böyle ola böyle. İhvatit de!